Böyle uyuyup uyana gidiyoruz. Rahatım. Burası gayet rahat. Bu gece <laughs> bayağı bir aksiyon olmuş. Şurada da bir tane var. Orada bir kalamar var. Bu biraz büyük. Canım benim. Çam balık. Yani kalamarımız var. İnsan aç kalmıyor, görüyorsunuz. Geliyor. Minik kalamarımız. 8. günün sabahı. Saat 7. Batıda güneş almaya başladı. Bulutlar pembeleşti. Gece gündüz gidiyor. Açtı kanatlarını. 8 gündür süzülüyor. Uç kızım uç. Gidelim çayımızı koyalım. Bir yumurta kırarız. Allah süper.
Bir 20 derece daha dönse kupayız yani. Tam geniş apaz. Kahvaltıyı hazırlaması sabah sporu. Barcın'ı arayalım.
Patrick N 8 minutes and 40 seconds left for this call. Please dial 288 for more account information. Please wait while the call is connected.
Barcın merhaba.
Alo. Merhaba, merhaba.
<laughs> Sesim geliyor mu?
Abi.
<laughs> İyi bari iyi. Mesaj gönderdim sana, aldın mı mesajımı?
Almadım.
Ha, 2 gün önce mesaj göndermiştim. Gelmemiş demek ki. Dedim arayayım, halını hatrını sorayım. Bir de belki dedim merak etmiştir, bir son durumumu söyleyeyim dedim.
Sanıyorum.
Şu anda Galapagos'ların 200 mil güneyinde yaklaşık 22-23 gün daha yolum var. Bugün 8. gün. Rüzgarımız var. Çok şükür her şey yolunda. Ben iyiyim. Burada sabah saat 9.30. 9.20.
Tamam, mesajları al. Görmek lütfen arada bir mesaj at. Ben orada bakacağım. İyi olarak
İyiyim iyiyim. Öyle mesaj gelirse kısa da olsa bir mesaj at bana. Hadi uydu telefonumun kontürü bitiyor. Adana Hiperbarik sponsorum bak, ayıp oluyor sponsora. Özel görüşmelerimizde kullanmıyoruz. Lütfen. Duyuyor musun? Houston. Evet, kesildi. Barcına durumumuzu bildirdik. Mesaj atar. Bir de kardeşim Tolga'yı arayalım.
468 minutes and 20 seconds left this call. Please dial or text 2 8 for account information.
Efendim?
Tolga merhaba, ne haber?
Alo. İyi geliyor mu ses?
Geliyor sesin. Nasılsın Tolga?
Tabii mesaj geliyor galiba hala.
Evet, senin bir tane mesajın geldi. Ondan sonra gelmedi bir daha. Bilmiyorum neden. Bazen oluyor. Türkiye'den gelen mesajlar öyle oluyor ya.
Evet ya.
Oğuz abin her gün gönderiyor mesaj. Onunki geliyor. Sen nasılsın? İyi misin?
Evet. İyi, çok şükür şimdi iş yapıyorum ben.
Var mı işin?
Şey, çekeceğim kenara, hem bakımlarımı yapacağım hem de çalışacağım yani.
Çalış, boş ver ya.
Çalıştığım gibi.
Ha, olsun.
Toparlanmak istiyorum.
Tamam. Benim böyle 22-23 gün daha yolum var. Burada oturuyoruz havuzlukta.
Güzel nasıl yolculuk iyi.
İyi iyi. Katil balina gördüm. İki tane geldiler, yaklaştılar. 2 metre teknenin arkasından geçtiler. Kocaman katil balina. Sonra Yunuslar geçti.
Çektin mi şey?
Ya çekemedim. Telefonu alana kadar dalıp gittiler.
Galatasaray'ı 2-1 yendik. Son 5 dakikada bu iki golle 1-0 gibi.
Harika.
En yakın Konyaspor var işte.
İyi iyi, güzel. Şampiyon olacak takım. Galatasaray'la Konyaspor'u yenersek şampiyon olur demiştim. Konya maçı var. Öğlen yemeğinde efendim patates ve yamuklu et haşlaması var.
Gömük. Karadenizler kemiğe gömük derler. Fındığa da fındık demezler. Filmlerde, fıkralarda fındık diyorlar ama funduk derler. Funduk zamanı geldi mi? He, geldi. Bir 15 güne tamamdır. <laughs> Çok güzel bir ülke bizim ülkemiz. Çok. Yani rahat verseler hakikaten Adana'sından Ankara'sına, Eskişehir'den Diyarbakır'ına çok şamata güzel bir millet. Ama o kadar çok artık cılkı çıkmış ki siyasetten, açgözlülükten, hırsızlıktan artık kendi kültürlerine o güzelim hayatı göremez hale gelmişler. Yani insanoğlu hırs. Yoksa o şiveler, yerel oyunlar, yemekler, yerel işte kutlamalar, eğlenceler hepsi birbirinden güzel. Rengarenk bir ülke. Ama herkesin bir fikri var ülke için. Herkesin bir projesi var. Bugün bilgisayar, telefon hafızası, hafıza kartları boşalt, dosyalı onları. Hakikaten iş yani, mesai. Duş yaptım, şampuanlandım. O da güzel bir şey. Tazeleniyor insan. Pasifik suyuna girdim. Merdene tutunup girdim suya ama çekiyor yani. Hakikaten güçlü. Bağlı olmasan alır götürür. Yeni olta hazırladım. Gelen giden yok. Bugün ışıl ışıl ama. Mavisi daha bir mavi, laciverti daha lacivert. Güzel bir gün. Böyle biraz tembel geçiyor. Kitaba veremedim kendim bugün. Bilmiyorum neden. Gerçi bir sürü şey yaptım yine. Oltalardı, videolardı. Bayağı bir şey yaptım.
Mikrofonla uğraşıyorum. Mikrofonlar bozulunca videolarda çok rüzgar sesi var. Böyle peluş bir şey yaptım. Şu şekilde. Şöyle bunu telefonun mikrofon girişine takıyorum. Şu anda bir tane var üzerinde. İki tane yaptım. Bu kadar kesiyor. Çıkartırsam şu şekilde oluyor ses. Şu anda çıkarttım mesela. Peluşsuz. Yani biraz olsun rüzgarı kesiyor. Bu şekilde bu yolculuğu geçireceğiz. Düşünüyorum tabii. Aklıma bir şeyler gelirse yine yaparım. Geliyor arada öyle büyük dalgalar. Çok serin olacak gibi. Herhalde dolapta kıyma var, o yüzden balık gelmiyor. Kıyma bitsin diyor, ondan sonra. Gece gece misafirimiz var. O gördüğümüz gündüz uçan küçük kırlangıç, deniz kırlangıcı. Ayaklarını merak ediyordum. Minicik perdeli ayakları var. Karanlıkta herhalde tekneye çarptı. Biraz sersemlemiş durumda.
İyi ama sakin, kalbi hızlı atmıyor. İnanılmaz, denizde yaşıyor, kupkuru ya. İnanılmaz ya. Canım benim. Dinlen sen biraz. Seni ben bir kutuya koyayım. Biraz dinlen, sabah gidersin. Gecenin 12'sinde pıt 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 bir ses. Dedim bu ne ya? Alayım bari dedim. Sağa sola çarpıyordu. Günaydın efendim. Balık vurmuş. Açmış. Yine boş. Artık güverteye düşen uçan balıkları atmayacağım. Madem tutamıyoruz, gelenleri değerlendirelim. Dükkanı açtık. Kızarmış ekmek, erimiş peynir ve yumurta.
Güneş bayağı bir haşladı. Özellikle sabah güneşi direkt buradan giriyor. Saat 9'a kadar adamın beynine geçiyor. Kaçacak yer arıyordum sürekli. Bu iyi oldu. Bedevi çadırı. Şurada kırmızı bir şey yüzüyor. Üzerine döndüm biraz. Kırmızı bir pet şişe. 9 gün sonra <laughs> yüzen bir şeye rastladım. Muhtemelen balıkçı şamandırası olarak kullanılmış bir pet şişe. Bir parça ip bağlı üzerine. Biz rotamıza dönelim. Makineyi torna çark ediyorum. Çalıştırıyorum. Son 5 gün oldu. 5 gündür çalıştırmıyordum. Saat 12.30. Rüzgarımız 11 knot. Apaz. Tekne koşuyor. Ben de diyorum artık yavaş yavaş bir makarna yapayım kendime, değil mi? Tamam, tamam.
Makarnamız kaynıyor. Rekorlara koşuyor benim kızım. 8.1'i gördük. 8'den 10'a çıkıyor birden. 8-10 arası sağanaklı. Güzel gidiyor. Ortalaması şu anda 7. 7 knot gayet iyi. Bu havada. 6'da temizlenince rahat rahat kayıyor suda. Hay! Biraz abartmış olabilirim, evet. Yok yok, normal. Tam porsiyonu.
Hakikaten mucizevi bir buluş. Un ve su. O kadar. Un ve sudan yapılan hamurun kesilmesi. Ama her şeyle gidiyor. Haşla, üzerine işte peynir koy. Haşla, üzerine karabiber, tuz. Öyle ye. İçine kıyma koy. Balığın yanında. Yoğurtla, şekerle. Acayip bir şey. Makarna seviyorsanız aç kalmazsınız. Yemekten sonra şekerleme. Rüzgarımız arttı. 11-12'lere çıktı. Cenova'yı küçülttüm biraz. Artık yüklenmiyorum tekneye. Zaten rüzgar güzel. Hızımız 6-7 knot. Daha ne olsun. Bir de armaya yüklenmeye gerek yok. Önümüzdeki günlerde 15 knotları göreceğiz. Artık rüzgarın içine girdik. Bu rüzgarsız alanı geçtik. Normalde gerimizde rüzgarsız alan var. Bugün ve yarın için. Biz orayı sıyırdık. Bu rüzgarın içine girmek için yolumuzu yaklaşık 150 mil uzattık. Hiç önemli değil. 150 mil bir günlük bir yolculuk. Bir günden biraz fazla. Ama 2 gün 3 gün rüzgarsız kalıp oralarda cebelleşmekten çok daha iyi. Onun için bir yay çizdik şöyle. 260 gidiyorduk. 260'tan 240'a 225'lere kadar indik aşağıya doğru. Sonra Pusula kerterizinden bahsediyorum. 225 derecelere indik. 240'lara gittik. Güneye inip şu anda 265 direkt batı gidiyoruz.
Markizler şu anda kerpirizimiz. Yani o rüzgarsız alanın altından şöyle bir yay çizip rotamıza girdik.